Selamünaleyküm kardeşlerim. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyuruyor. Küllü nefsin zâikatül mevt. Her nefis ölümü tadacaktır buyuruyor. Bizler de bir gün Rabbimizin vermiş olduğu bu emaneti kendisine tekrar hayırlı bir şekilde, güzel bir şekilde vermeyi nasip eylesin. Kardeşlerim, burası gidişi olup da dönüşü olmayan bir yerdir. Burası son değil başlangıçtır. Ebedi olan ahiret hayatının başladığı bir yerdir. Rabbim bizleri imandan, Kur'an'dan ayırmasın. Sırat-ı müstakimden ayırmasın. Şairin dediği gibi bilinmez ki nerede, nasıl, hangi yaşta, bilinmez ki tabutumun tahtası hangi ağaçtadır sözlerinin makus bulduğu yerdir. Şimdi sizlere buraya has, buraya uygun, buranın ruhuna uygun bir ilahi okumak istiyorum. Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Hazan olmuş bir gül gibi, solmamaya çaren mi var? Hazan olmuş bir gül gibi, solmamaya çaren mi var? Altımızdan sular yürür, üstümüzü çimler bürür. Yılan çıyan yiyip yürür, yenmemeye çaren mi var? Yılan çıyan yiyip yürür, yenmemeye çaren mi var? Dünya bir değirmen döner, tüm mahlukat ona biner. Yağı biten kandil söner, sönmemeye çaren mi var? Yağı biten kandil söner, sönmemeye çaren mi var? Gururlanma öleceksin, Beyaz kefen giyeceksin. Dar kabire gireceksin. Girmemeye çaren mi var? Dar kabire gireceksin. Girmemeye çaren mi var?